İyi geceler arkadaşlar. Bu akşam e, sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden size mesajlar çektim. E, böyle üç tane deste hazırladım. Bu kırmızı ağırlıklı deste birinci taraf. İkinci taraf sarı pembe deste. Üçüncü tarafta yeşil deste olarak hazırladım. Siz şimdi odaklanıp seçin. Böyle kısa kısa aklınızdaki kişi size bu akşam ne mesaj veriyor, ne söylemek istiyor, buna bakalım. Ben şimdi iki ve üçü yana alacağım. Yani sarı pembe olanı ve yeşil olanı. Şöyle. Hemen kırmızı birinci desteğiyle başlıyoruz. Değnek sekizlisi, nişanlanma, yeni başlangıç ve denge. Şimdi buradaki kişi size bir haber yollamak istiyor. Haberleşmek istiyor. Şu an aklında bu var. Her şeyin hızlı ilerlemesini istiyor. Ee, hızlı adımlar atmak istiyor. Olumlu yönde değişiklikler yapmak istediğini söylüyor. Her türlü iletişim varsa aranızda arttırmak istediğini, yoksa da iletişime geçmek istediğini. Eğer uzaktaysanız bu uzaklığı ortadan kaldırmak için deniz yolu olur, karayolu olur, hava yolu olur, bir seyahat yapmak istediğini sizin yanınıza. Ve eğer aranız bozuksa barışmak istediğini, yani her türlü anlaşmazlığı ortadan kaldırmak istediğini söylüyor. Bir aşk mektubu da e, yazmayı düşünüyor olabilir. Buradaki kişiyle sanki aranız bozuk. E, buradaki kişi nişanlı da olabilir veya size nişan haberini vermek istiyor da olabilir. Ama ben burada o enerjiyi almıyorum. Buradaki kişi daha çok sizinle aslında ciddi düşündüğünü, e, eğer barışırsanız burada sanki küslük durumu var. Aranızdaki ilişki seviyesine boyut atlatmak istediğini, daha yüksek bir bağlılık istediğini, yani bir nişanlanma istediğini söylüyor. Ve yeni bir başlangıç düşünüyor sizinle. Yepyeni bir sayfa açmak, temiz bir sayfa açmak. Bir çocuğunuz olmasını da düşlüyor olabilir. Yani hayalinde bir çocuk olabilir. Burada gerçekten akıl aldığı, özellikle de böyle rasyonel birisi var. Hani çok mantıklı, hatta böyle e, düşünceli, bilgili bir adam ve yaşça büyük olabilir. Böyle otoriter bir figür olabilir. E, şöyle bir burçlardan olabilir. Kova, terazi, ikizler olabilir veya niyet ettiğiniz kişi kendisi bu burçtan olabilir. Kova, terazi, ikizler.
Diyor ki böyle birinden yardım alıyorum. Objektif birinden profesyonel bir tavsiye veya destek alıyorum. Hani bu bir doktor olabilir, bu kişi avukat olabilir, böyle üst rütbeli birisi olabilir, e, askeri birisi olabilir. Yani birileriyle konuştuğunu söylüyor sizin hakkınızda. Birileriyle de görüşüyor iletişimde. E, bu kendi babası, akrabası da olabilir. Sizinle yeniden başlamak ve bu sefer nişanlanma niyetiyle haberleşmek isteyecek. Ve burada gerçekten de aranızın bozuk olduğunu söylüyor. Size mesaj kartında özellikle diyor ki denge. E, aşk her zaman e, birbirimizle aynı fikirde olmak gerekliliği değildir. Bir ilişki, iyi bir ilişki özellikle her zaman hem destekler hem de karşı durur. Yani tabii ki karşıt fikirlerimiz de olacak diyor, anlaşamayacağımız durumlar da olacak diyor. Ama e, bunun dengesini kurmamız lazım diyor her zaman için. Ve iyi bir ilişkide diyor bunun dengesi kurulur diyor. Sadece birbirimizi seviyoruz diye illa her şeyde aynı fikirde olmak zorunda değiliz diyor. O yüzden dediğim gibi özellikle de bu desteği seçenlerin aklındaki kişi kova, terazi, ikizlerse, e, hele ki aranızda küslük varsa barışmak ve hatta nişanlanmak düşünüyor. Böyle bir mesajı var size. Haberleşmenin yolunu arıyor yani. Evet, ilk deste dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok merak ettim. Çok değişik çıkıyor. Bu akşam bir de dolunay akşamı olduğu için enerjiler çok enteresan. Hemen geldim. E, pembe sarı desteği seçen. İkinci desteği seçen dostlarım. Şöyleydi. Şöyle duruyordu pembe ile sarı. Ölüm kartı. Zaman. Kupa kralı. Eksini serbest bırak. Hmm. Bu kişi bir şeyleri bitirmiş. Bunu söylüyor. Size mesajı bu. Eğer ilişkiniz varsa diyor ki ben bu ilişkiyi bitiriyorum. Ee, eğer bir ilişkiniz yoksa yeniden başlatmak istiyor ama tam tersi. Yani ölüm hem bir bitiriştir hem de bir yeni başlangıçtır. Yani beni şu an dinliyorsanız ve eğer aklınızdaki kişiyle beraberliğiniz varsa bu kişi diyor ki e, bitirmek istiyorum. Beni tamamen serbest bırakmanı ve enerjimi serbest bırakmanı istiyorum. Ama zamanı var. Ben tekrar bazı şeyleri başlatacağım. Gelip sana duygularımı açacağım. Zamanı var. Şu an sana hak ettiğin gibi davranamıyorum diyor. Eğer bu kişiyle ilişkiniz varsa. Evet, çok iyi birisi. Gururlu, kendini adayabiliyor, olgun, e, sıcakkanlı, sıcak kalbi olan birisi. Ama e, Güvenilir de bir partner ama şöyle bir şey söylüyor. Yani şu an sana hak ettiğin gibi davranamam. Şu an hak ettiğin şeyleri veremem. Ben kendim büyük değişimler yaşıyorum hayatımda. Ve, e, sana odaklanacak zamanım da yok. Beni serbest bırakmalısın artık. Yani enerji anlamında da serbest bırakmalısın. Her tür serbest bırakmalısın. Burada yoğun bir şekilde su enerjisi verdi. Balık, akrep, yengeç olabilir partneriniz. Ölüm kartı da zaten akrebi verir. Hani mutlaka su grubu bir partner olabilir burada kafanızdaki kişi. Özellikle de akrep. Diyor ki beni lütfen serbest bırak. Ben yeni birisi olarak geleceğim sana ve bunu yapabilmem için beni de serbest bırakman lazım ki enerji temizlensin, aramızdaki durum temizlensin, bir çözüme kavuşsun. Zamana bırak her şeyi diyor. Zaman kartını verdi. Ya zamanla zaten her şey daha güzel ol-, güzel olacak, düzelecek diyor. Sebebi de ben ruhumu değiştireceğim, ben kimliğimi, kişiliğimi değiştireceğim. Yeni bir ben olabilmek için eskiyi yıkmam lazım ve senin de bana izin vermen lazım bu gidişime diyor. Özellikle de şu sıralar hastalık yaşıyor olabilir, maddi manevi kayıp yaşıyor olabilir. Veya ilişkiniz zamansız bir şekilde bitmiş olabilir, zamansız ayrılmış olabilirsiniz. Ya da bu kişi yeni ayrılmış olabilir. Bunu da söyleyeyim. Yani bu kişinin bir partneri olduğunu biliyorsanız bu da diğer bir versiyon. Bunu da alabilirsiniz. Eğer ki bu aklınızdaki kişinin hayatında biri varsa ben bekle, ilişkimi bitiriyorum şu anda. Bitirince eksten kurtulup sana gelip duygularımı açacağım diyor. Bu da çok güzel geldi. Ama şu an müdahale edemediğim büyük değişimler oluyor hayatımda ve beklemelisin, zamanı var diyor. Yani bu adımı atmamın zamanı var diyor. Çünkü eksten kurtulmaya çalışıyorum. Eksin enerjisi hala üzerimde diyor. Ama gerçekten bu kişi ister ayrılmış olsun partnerinden, ister sizle ayrılmış olsun. Gelecek ama zamanı var. Bu uzun da sürebilir. Gelecek ve duygularını açacak. O geldiğinde bu kişiye güvenebilirsiniz. Kalpten bir tavsiye alıp gelecek ve, e, size çok yüksek seviyelerde duygusunu belli etmeye başlayacak. Ama şu an diyor ki kendin için doğru olanı biliyorsun. Size gelen mesajı bu. Ve bana istediğin zaman hayır deyip çıkıp gidebilirsin. Bunu da biliyorsun. Yani kendine kötü davranılmasına benim tarafımdan izin verme.
Güç kartı gelmiş. Diyor ki sen kendine içsel anlamda güven, içinden gelen sesi dinle. Çünkü sen zaten sezgisel olarak senin için ne doğru ne değil biliyorsun. Eğer benim hayatımda biri varsa ve sen hala hayatıma girmeye çalışıyorsan bunu da yapma. Kendine güven ve çekip gitmen gerekiyorsa git diyor. Ya da hayır demen gerekiyorsa de bana. Çünkü ben olgunlaşıp veya bu durumumu düzeltip kendimi arındırıp öyle geleceğim sana. O zaman ancak kendimi açabilirim, duygularımı açabilirim. Şu an eksin enerjisini hissediyorum. Kötü enerjiler içerisindeyim diyor. Bir ex partnerden dolayı kötü hissediyor olabilir, bir şeylerin yıkımına uğramış olabilir. Şu an için, e, ona hayır demeniz ya da çekip gitmeniz, sizin yolunuza bakmanız sizin için burada daha hayırlı, bunu söylüyor. Evet sevgili ikinci deste, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hemen bakalım. Şunları kenara aldım. üç. Yeşil deste. Oo, yıkılan kule ters. Çocuk. Hmm. Evet, buradaki de ayrılmış olabilirler. Yani bu destemi seçen kişiler ayrılmış olabilirler. Özellikle de şöyle bir durum söz konusu. Ee, çok fazla acı çekiyorum diyor. Bana haksızlık ettiğini düşünüyorum diyor. Bana bu zulümü yapma diyor. Ee, ben biliyorum aslında aramızda gerçekleşen bu kötü durumları, e, önleyebilirdim. Ama maalesef hareket edemedim. Yani böyle basiretim bağlandı, sessiz kaldım. Uzaktan seyretmem gerekti. Ve şu an senin güvenini kazanmakta zorlandığımı da biliyorum. Büyük fedakarlıklar yapmam gerektiğini de biliyorum. Ee, ilişkimizin bittiğini de biliyorum. Ama beni eleştirme lütfen. Çünkü senin tarafından kaybedilmek veya seni kaybetmek veya işte, e, birbirimizi kaybetmek beni çok üzüyor. Acı çektiriyor. Ee, bir gün gelecek bütün hayallerimiz gerçek olacak, bunu biliyorum. Seninle ortak bir çocuk düşünüyorum veya benim çocuklarım varsa aşk hayatımız bundan dolayı etkileniyor diyor. Hani, e, belki partnerinizin veya aklınızdaki kişinin çocukları vardır. Bundan dolayı, e, ilişkiyi bir türlü ilerletemiyordur vesaire.
Ama burada İmparatoriçe de gelmiş. Sizinle ortak bir çocuk düşündüğünü ben söyleyebilirim. Yani bu kişi aslında, e, ciddi niyetle gelmek istiyor. Ve bir aksiyon alacak yakın zamanda. Yakın zamanda sizi baş tacı etmeye gelecek. Çok yaratıcı bir çözüm bulacak bu ayrılığınıza. Hatta böyle lüks bir, e, hediyeyle işte sizin gönlünüzü gözünüzü hoş etmeye, sizin hayalinizi gerçekleştirmeye gelebilir. Yalnız burada bir mesajı var, diyor ki birbirimizi eleştirmek sadece daha çok mutsuzluğa götürür. Aşk ve birbirimizi olduğu gibi kabul etmek bizim ilişkimizi gerçekten sihirli bir şekilde dönüştürecek. Yani diyor ki beni eleştirme. Ben eleştirilince kendimi kaybediyorum, mutsuz oluyorum, seni de mutsuz ediyorum. Lütfen birbirimizi diyor olduğumuz gibi kabul edelim, sevelim ve böylelikle ilişkimiz daha da iyiye gidecek, görürsün bak diyor. Çok güzel geldi. Ama dediğim gibi burada partnerinizin bir çocuğu varsa aslında sizin aşk hayatınızın bundan da etkilendiğini veya sizin bir çocuğunuz varsa partneriniz belki bu sorumluluğu almak istemiyor. Hani böyle bir durum da söz konusu olabilir. Sizin çocuğunuzun sorumluluğundan da korkmuş olabilir, geri çekilmiş olabilir. Ama diyor bana haksızlık ettiğini düşünüyorum. Ben çok üzülüyorum. Çünkü benim niyetim aslında böyle olması değildi diyor. Yani açık bir şekilde buradaki kişi aranızda her ne geçtiyse geçsin, benim niyetim böyle olması değildi. Ben, e, senin bütün hayallerini gerçekleştirmek istiyordum. Benim bütün hayallerim de seninle alakalıydı ve ortak bir çocuk da düşünüyordum ben. Ve bu sefer gerçekten yani şu an aklında fikrinde siz varsınız, İmparatoriçe gelmiş ve üzülüyor bu kişi. Yani mutlaka bir adım atacak. Yani sizi çok düşünüyor ve bu onu harekete geçirecek zaten. Ama şu an üzgün bir enerjide olduğu için adım atmıyor olabilir. Hani bu üzüntüsü geçer geçmez biraz enerjiye gelip bir şeyler yapmak isteyecek bence bu kişi. Yani hem de sizin hayallerinizle alakalı bir sürpriz yapabilir. Dediğim gibi bir maddi bir ım, hediye gelebilir. Güzel yani. Bir de hani imparatoriçesi yapmak isteyecek. Ee, böyle güzel bir enerji de <laughs> geliyor yani. Hani öyle alıp sizi yerden yere vurmayacak. İlişkinin formatında artık siz baskın olan taraf olabilirsiniz. Enerjiler değişecek yani. Bunu söylüyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.